Senle başlıyoruz abi.
Oğlum sen kendini çekiyorsun. Heh, beni çekiyorsun.
Hayır abi.
Sor bakalım.
Yarın kaç kaç biter Cenk Tosun? Cenk Tosun abi.
iki bir Türkiye.
Kim atar? Cenk Tosun bir.
Tamam, sen söyledin bir tanesini. Öbürünü de Arda Güler.
<laughs> İrfan abi. Kaç kaç biter?
iki sıfır.
Kim atar?
Bakıyorum bir. Bir Arda'ya yazdım. Bir Cenk Tosun'a yazdım.
Salih abi.
Gözüme girseydi.
Kaç kaç biter?
bir sıfır. Zor maç olacak ama.
Bir olsun bizim olsun.
Aynen öyle.
Kenan'ın kaç kaç biter?
Biz ikimiz atalım. Salih.
iki sıfır mı?
Salih abi. Ben nereye atayım ben? He?
Aa Samet abi. Ne istiyorsun abi? Kaç kaç biter?
Vallahi yeneriz inşallah ya. iki bir yeneriz gibi geliyor bana. Yani içimdeki hissiyat kazanacağız diye.
Barış abi. Bu arada genel yorum böyle.
İnşallah.
Arda ve Barış atar, iki sıfır iki bir kazanırız yorumu var.
Valla senin asistinle inşallah gol atarım.
Evet abi. bir sıfır.
E tamam.
Ben asist yapayım, sen at, bir sıfır kazanalım vallahi gol yemeden.
İnşallah gel
İnşallah. Ferdi abi de. Çok acil bir skor tahmini.
bir sıfır.
Kaç kaç?
bir sıfır.
Okay abi kaç kaç?
bir bir uzatmalarda alırız.
Abi sen skor verdin mi?
Ben iki sıfır dedim en başından beri.
iki bir iki bir. iki bir iyi değil mi?